Kardeşim dediğim yakın arkadaşımdan af dilemek istiyorum. Benim bir sevdiğim bir kız arkadaşım vardı, Canan. Canan'ı kaçırmaya karar verdim. Recep'ten yardım istedim. Kayıtsız şartsız bu durumu kabul etti. Ben biraz arabayı hızlı kullanmaya başladım. Bir anda kontrolü kaybedip araba takla atmaya başladı. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Ne oldu Recep'le Canan'a?
Canan öldü. Recep de benim yüzümden hapise girdi.
Söylemediniz mi? Evet aracı ben kullanıyordum demediniz.
Hayır. Yalan ifade verdim. Korkudan Canan o şekilde bırakıp kaçmasaydı belki de yaşıyordu. Allah benim belamı versin. Yine orada da kendimi düşündüm. O yarın hayatını bitirmeseydim, Recep'in hayatını bitirmeseydim, Canan'ı öldürmeseydim.
Ya ben 4 yıl hapis yatmışım. Yani yüzünü görmek istemiyorum.
Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle yarın Show TV'de.